Gelinim çok iyidir maşallah. Yalnız Aziz için değil, hepimize şans getirdi kızım.
Akif amca yanlış anlamış. Şey ben... Ben değilim, müstakbel gelin. Ben değilim. Öyle bir durum mümkün değil zaten.
Babam bazen karıştırıyor. Evleneceğim doğru ama başka biriyle.
Anladım. Ee, özür dilerim. Ben de birden atıldım öyle. Çeyiz bohçasıyla falan da görünce.
Ben Akif amcaya bakıyorum. Bakıyorum derken ilgileniyorum. Geri kalan zamanda da ev işleriyle ilgileniyorum.
Aziz sen de kusura bakma, böyle tuhaf oldu biraz.
Sorun değil.
Neyse. Tekrar tebrik ederim Aziz. Hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin. Ben kalkayım artık.
Aa kalkıyor musun?
Evet. Zaten buralardayım artık. İş yerim yakına taşındı. Eğer müsaadeniz olursa fırsat buldukça Akif hocamı ziyaret etmek isterim.
İstediğin zaman gel.
E hadi madem ben sizi geçireyim.
Hocam öpeyim. Yine gelirim.
Gel oğlum gel. Düğünümüze de bekleriz.
Aa komşu arıyor, benim buna bir bakmam lazım. Alo Hamiyet. Evet ben aradım ben. Sosyete pazarına gidiyormuşsunuz. Bana niye haber verilmiyor acaba?
Ben geçireyim sizi.
Ee, şey bu arada içeride işler karışınca kendimi tanıtamadım. Cüneyt ben.
Elif bende.
Memnun oldum.
Hayırlı günler.
Kızım, portakal var mı evde? Şöyle bir portakal yiyelim de şöyle bir koksun ev.
Var tabii Akif amca. Hemen getiriyorum.
Çok mutlu ettiniz beni çocuklar, çok. Allah bir yastıkta kocatsın inşallah. Yuvanızdan huzur, mutluluk hiç eksik olmasın.
Akif amca, konuştuk ya bunu. Bak sen yanlış anladın. Ben evlenmiyorum.
Utanma kızım. Bunda saklayacak ne var? Çocukmuşum gibi beni kandırmaya çalışıyorsun hala.
Estağfurullah Akif amca, olur mu öyle şey? Ama vallahi ben evlenmiyorum.
E, bu nikah şekerleri ne o zaman? Çeyizler saçılmış, nikah şekeri yapıyorsunuz. İnkar etme güzel kızım. Biliyorum ben. Hep biliyordum zaten. Çünkü Aziz oğlumu tanıyorum ben. Anlamıştım.
Akif amca.
E, e, biliyorum tabii. Ta en başından beri biliyorum. Bakışlarınızdan anlamıştım. Dil ne kadar inkar etse gözler yalan söylemez. Birbirinize çok yakışıyorsunuz siz maşallah. Evlilik güzel şey. Çok güzel evlilik.
Akif amca.
Tamam, üstüne gitme. Unutacak zaten birazdan.
Hemen unutsun istiyorum. Hemen hem de.
Ece!
Ay ablaların güzeli ben geldim.
Hoş geldin.
Ay hoş bulduk. Ya işin yoktur umarım. Nişanı konuşuruz diye geldim ama.
Ayol birinci işimiz nişan. Daha önemli işimiz olur mu? Ne iyi ettin geldin. Aziz de evde hem. Çay bile hazır.
Ay çok iyi.
Hah. Müstakbel gelinimiz geldi. Çay koy. Geç canım.
Selam. Ay pardon ya, unuttum yine. Merhaba Akif amcacığım. Nasılsınız? Ay Aziz, günlerdir nişanı nerede yapacağız diye düşünüp duruyorum vallahi. Ama sonunda buldum. Hem de en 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 havalı oteli. Ay bu aralar çok popüler bir otelmiş.
Ay hani bakayım göster bana da.
Heh. Abla, baksana şu tavanın yüksekliğini görüyor musun?
Ay bayıldım.
Abim de fiyatını duyunca bayılacak. <laughs> Ama ne yapayım? Biricik kardeşi nişanlanıyor yani. Olsun o kadar değil mi ama?
<laughs> Aziz baksana sen de çok güzel.
Olsun abla. Ee, demek ki müstakbel eşim benim zevklerime güveniyor.
Ay Aziz hiç anlamıyorsun vallahi bu işlerden. Sıkılıveriyorsun hemen. Boş ver canım erkek işte.
Akif amcacığım, bir şey mi diyeceksin?
Oğlum evleniyor biliyor musun?
<laughs> Ay biliyorum, bilmez miyim? Hatta oğluna nişan yerini gösteriyordum. Gerçi oğlum biraz cool olduğu için bakmıyor bile ama... Yani yapacak bir şey yok. Zora gönül verdik bir kere, ne yapalım?
Zor deme kızım, zor deme, dua et. Tez vakitte senin de kısmetin açılır inşallah. Aziz'le Elif gibi mutlu olursunuz siz de.
Ne oluyor ya? Ama ben zaten...
Üzülme kızım, üzülme. Her şeyin bir zamanı var. Bugün belki yok ama yarın kısmetin karşına çıkar.
Aa baba, baba gitti gene kafan. Üzülme canım sen. Bakma babama biliyorsun kafası karışıyor öyle. Sen ne dikiliyorsun? Koysana çayları.
Neyse, biz evlenelim de o zaman anlar Akif amca da oğlunun kiminle evlendiğini.
Büyütme tamam. Ben dışarı çıkıyorum. Biraz hava alacağım.
Takılma canım sen. Takılma. Kafası gidip geliyor biliyorsun karıştırıyor. Vallahi bak Aziz de ondan böyle zaten. Ona üzülüyor. Heh, üzülme.
Tamam.
Hadi çaylarımızı içelim sıcak sıcak. Hmm.
Hı?
kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Bunlarla birlikte iki yüz elli. Gerekirse uyumam. Bin tane, iki bin tane yaparım. Yeter ki buradan kurtulayım.
Ay. Nikah şekerlerimi yapmaya başladın. Ay ben biliyorum bunları. Üç kuruş para veriyorlar değil mi buna?
Üç kuruş ama helal para. Bereketi de içinde Allah'ın izniyle.
Öf, çok sıkıcı. Karınca ekmek kırıntısını taşır gibi diyorsun yani. Ay bunu kim alır ki be? Çok dandik bunlar. Aman. Bizim nikah şekerlerimiz çok niş olacak. Böyle kıpkırmızı bir kalp düşün. Kenarları gold. Tam ortasında Ece ve Aziz yazacak. Yani Ece ve Aziz yazısını tam kararlaştıramadım. Onu görünce karar vereceğim gold olup olmaması gerektiğini. Ama şey... Hı. Ayrıca kalp de açılıyor. Mücevher gibi düşün yani. İstersen sonra da kullanabiliyorsun. İşte kolye ucu olur, broş olur. Böyle dandik değil yani. Aşırı havalı. <clears throat> Senin planın ne? Ne zamana kadar üç kuruş için bunlarla uğraşmayı planlıyorsun?
Ben halimden memnunum çok şükür.
Öyle mi? Biraz rahatsız olsan iyi olur ama sanki ha? Yani senin de işin zor. Başında anne yok, baba yok. E bir talibin de yok. Böyle uyduruk işlerle geçinemezsin. Sonuçta Aziz benimle evlenince seni bu evde tutmaz. Ben olacağım çünkü artık bu evde.
Başımın çaresine bakarım ben. Rabbim var çok şükür. Sahipsiz değilim yani. Ekmeğimi kazanır başımın çaresine bakarım. Kimselere de muhtaç olmam Allah'ın izniyle. Evlilik için de acelem yok. Bir gün yuva kurarsam o yuvanın hakiki sevgiyle kurulmasını isterim. Yalansız, dolansız. Zaten olacaksa öyle olsun. Yoksa hiç olmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.